Herkese merhaba. Bugün Salih ve Fahri ile birlikte repo oynuyoruz. İyi seyirler.
Geliyor. Geliyor.
Ulan sen nasıl ustam yazıyorsun lan?
Oğlum. <laughs>
Nasıl oluyor lan o?
T'ye bas, T'ye.
Change color.
Genç kalır.
Erkek adam bu rengi seçer. Bak Salih de seçmiş. O yüzden ben bunu <laughs> seçiyorum. Bunu da Fahri seçmiş.
Halı, halı da fare seçmiş. Sen git mavi bir şey, kırmızı bir şey seç.
Ne yapıyoruz şimdi?
Benim şu an sesim.
Amaç ne?
Amaç ne, amaç ne?
Hı? Hı?
Ne diyor oğlum?
Ustam. <laughs> Ağzım açık kalıyor mu?
Aa,
Ya ben bunları videoya nasıl koyacağım ya?
<laughs>
Ustam buraya doğru geldik herhalde.
Yok ustam, önce şey bulacağız ha. Para edecek malzemeler bulacağız.
Ha.
Sonra getireceğiz.
Lan ben de direkt üst katta oyuna başlayacağız zannettim. Işık açma kapama var mı?
Bilmiyorum, açık şu an.
Aa kapattın mı lan?
Kapamasını bilmiyorum. Neye bastı?
Sol CTRL.
lan.
Ananı biri vurdu lan. Ara.
Allah kanka,
Hı.
Lan tak.
kusura bakma. Kusura bakma.
Şu.
Az eğil ustam. Küçülüyoruz işte, bir şeylerin altına.
Oğlum öldü.
Ha, Salih yok oldu.
Adam geldi.
<laughs>
Bir, bir buçuk saat idare eder beni şu an. Kulaklığın şarjı.
Sen yüksek zıplama upgrade almak istiyorsan alabilirsin, bak para yetiyor buna.
Bu mu?
Aa bu. Aynen 4. Buraya koyacaksın. Sen koy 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 çabuk. <laughs> Bir şey yok, bir şey
<laughs>
<laughs> Oldu mu?
yok. İyi misin? Tamam. Oldu, gel. Şimdi çıkacağız.
E hani?
Böyle böyle tur tur alışveriş yapıp güçleneceğiz. Ha, herkes kendi upgrade'ini alsın. E'ye bassın.
Benimki de.
Bastım.
Redstone, sen de maviyi al.
Bu bir tur için geçerli değil değil mi? Her tur.
Ölene kadar.
Heh iyi tamam.
Bu ne oğlum, bu kadar mı?
Zıplarken Q'ya bastığında ki zıplama o. Gördün mü? Daha yukarı ittiriyor seni. Koşarken yaparsam daha güçlü olur.
Hadi gidek ya.
Bas ustam, gidelim.
Stamina çok az ya. Ona bir güçlendirme şart.
Oo, nereye geldik lan? 10.000 toplamamız lazım.
Ustam.
Beyler, buradaki yaratıkları hiç bilmiyorum ha.
Ben de bilmiyorum.
Tamam.
Boş ver gidek.
Şurada bir şey var.
Ustam yankı var mı ya?
Kırdım burayı. Ha, direkt koy oraya. Ben direkt buraya koyayım. Ne uğraşıyorum?
Tamam.
Yakın zaten.
Ustam.
Of 7000 dolar. Bunu dikkatli kaldırın.
Oğlum hiç radyoaktif mi lan bu?
Suya mı batıracağız? Ne yapacağız? Oğlum hemen
Tamam.
Tamam.
bitti bu. Olmaz ki ama ya.
Şimdi arabaya doldurup biraz fazla para yapıp arabaya doldurup mağazada harcamaca.
Dur.
O yüzden.
Lan bisiklet geldi. Bisiklet hareket ediyor. Amına koyayım.
Oh yeah.
Lan sen miydin? Lan bisiklet geldi.
Bisiklet ne iş yapıyor ki?
Bella diyor lan.
Bella diye Bella'ymış bu. Biraz sinirli olabilir. Ya git. Allah. Kızdı kızdı.
Lan ne oldu?
Kardeşim kusura bakma, kusura bakma.
<laughs>
<laughs>
Kanka Bella'ya bulaşmayın. Bella'ya dokunmayın.
Lan dayı geliyor. Pompalı dayı geliyor.
Ses çıkarmayın.
Ömer dayı.
Bella git.
Ananın. Lan beni kaldırın.
Gel az gel.
<laughs> Ya of ya.
Adam geldi.
Lan beni kaldırın.
Ya Bella gider misin?
Öldürdü beni. Ya.
Gördüm kanka.
Sen de mi öldün lan?
Oğlum beni vurdu ya. Ayağımın sesini yakaladı beni. Ya Allah'ım. Oğlum adam bizi aramıyor ki ya. Arasa canlandırabiliyor diye biliyorum ben.
Onu bilmiyorum.
Lan sen doğdun, ben niye doğmadım?
Tamam şimdi ikinci bir extraction var. Ona da para götürmemiz lazım.
Aa sen Seyit'i diriltmedin mi?
Altın. Seyit'in öldüğünü bilmiyordum ki ben. Seyit'in ölüsünü alsana. Seyit Ustam'ın öldüğünü bilseydim.
<laughs>
<laughs> Ustam. İyi para ha.
Evet.
Çok yakın durmayalım da birbirimize. Tek atmasın aynı anda.
<laughs> Ya. Hayır. Lan doğayım artık ya. Niye doğmadım ben ya?
Hadi gidelim ustam gidelim.
Hele şükür be. Lan ben yazdım o kadar. Ses geldi mi size?
Pompacı burada. Pompacı burada. Koşma, koşma.
Niye bağırıyorsun oğlum?
Oğlum öldü mü Fahri?
Öldü öldü.
Narsi. <laughs> Lan düştü.
Adam merdivenlerden düştü.
<laughs> Amına kodumunu vurma.
<laughs>
Fahri çete yaz. Belki duyarız. <laughs> Kiss off vice bilmem ne. Aa ilk defa geldim lan buraya. Aha şunu alabiliyorum. Şu mavi bizim adam mı? Bak şuna item diyor. Ne yapıyor lan bu? Kafamı mı karıştırıyor bu? Hadi la. Şura mesela niye kırmızı diyor bu bölgeye? La buradan mı çıkarıyoruz?
Oğlum nasıl gideceğim? Oğlum siz öldünüz mü? <laughs> Lan ben de sizi bekliyorum ya. Başardım mı ben ya?
Adam kapıda, adam kapıda.
Biliyorum biliyorum. Para toplama işi bitmiş lan Fahri şey öyle diyor.
Aha Bella.
O zaman mekana götüreyim.
Evet.
Aynı oradan kanka.
Biliyorum. Bella da orada. Aha Bella.
Götürmeye gerek yok mu?
Ya Seyit Usta, iki extraction'a da parayı soktuk zaten. Daha bir şeye sokamıyoruz ki parayı. Çıkışta bekliyorduk biz seni.
Yani bitmiş miydi işimiz?
Usta bak sağ üstte 2 bölü 2 yazıyor, gördün mü?
Hı hı.
Biz iki kez 10.000 ödedik yani.
Ha ben o 2'nin anlamını bilmiyorum.
Sadece çıkışı kaldı yani. Sadece çıkışı kaldı. Fahri Ustam ölürse bitti.
Bunu mesela kanka yukarı doğru hüpleten bir yer bu gördüm ben. Dedim herhalde şeyi oraya götüreceğiz.
<laughs> Aha.
<laughs>
Oğlum Salih dirilemiyor hiçbir şekilde ya.
Salih kalkmadı ya. Ustam. Ah lan. Kanka tamam şimdi şey yapacağız.
Salih'i diriltemez.
Ya oğlum bu ne ya? Kanka bu ne? <laughs> Salih. Oğlum
Niye parayla uğraşıyoruz? Çıkışa basacağız işte ya.
ben de onu yapacaktım. Şu mektuba değil mi?
Aha.
Ona basacaktım. Abi gavat gelmiş ya.
Oh be.
Şimdi beyler, bana can lazım. Bir canım. Senin canın nasıl Seyit Usta?
Hey.
Benim bir canım var da ben stamina
Sen de al.
Al al al.
ben de mi alayım?
Ya can alacağım yani, tek yemek istemiyorsan bu canı alacağım.
Ha sen de al. Ben 51 canım, ben o yüzden şey aldım.
Tamam. Oğlum daha paramız var. Ha yok muymuş, tamam. Bakayım yetiyor mu? Kaç kaldı?
Bakayım 5 kadar.
5K.
5K.
Ulan güce yetmiyor ya. Neyse ben o zaman menzil aldım. Extraction yaptığımız gibi çıkışa, herkesin çıkışa gitmesi lazım.
Hmm.
Bas kanka.
Bas.
Lan çok korktum orada bir daha öleceğiz diye ya. Hepimiz ama.
Seyit Usta 100 canını kullan.
Heh, ben de fullendim.
Kullandım.
Harbi bu nasıl doluyormuş?
Aa, burada headman.
Headman Manor.
Sesi duydunuz.
Yok. Yani duydum da ne anlama geliyor?
Bir yaratığın sesi. Sıkıntılı bir yaratık. 13K toplayacağız.
Hı.
Nerede yazıyor? Ha, 13.498.
Usta iki extraction var.
İlk görev.
Buna parayı ödeyeceğiz. Sonra bir 13K'da başka bir yere parayı ödeyeceğiz. Sonra çıkacağız. Ben sağdan gidiyorum.
Aç kapıyı gardiyan.
Allah! Az gelsenize.
<laughs> Geliyor.
Şunu taşımama yardım edin.
Bu ne lan?
Oo.
Çarpmadan.
Aman ustam. Nereye lan? Direkt.
Oğlum arabaya değil, ilk yere, ilk yere. Arabaya sığamaz ki bu.
Ha.
<laughs> Sıkıştı.
Dur az dur. Dur dur.
Ustam.
Çevirebiliyor musun? Ha çevirebiliyorum. Dur. Çevirdim. Tamam.
Evet, taşıma şirketi olarak.
Neyle çeviriyoruz?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Sağ tık.
Ben hiç çevirmiyorum.
Tamam. İttir.
<laughs> Ustam bu tarafa.
Koy abi. Ama bunu koyarsak direkt ilk extraction'ı açmış oluyoruz. Kenarda durmasın, kırılır.
Ha, olsun açılsın.
Ha tamam. Çekilin.
<laughs> Şimdi direkt bitirip kaçacağız mı?
Yok, bir kez daha yapacağız. İkinci extraction nokta...
Yine buraya.
Yok, ikinci farklı bir extraction noktası bulacağız.
Aa.
Bu arta kalan para. Fazla dedik ya.
E bitti lan. İkincisi de bitti o zaman.
İkincisini bulacağız. Yok, ikincisi daha pahalı. 13K'dan fazlaysa.
Rastgele tıkladım ha ona.
Aa, ikimiz aynı anda mı bulduk?
Ha.
Beyler ben arabayı aldım ya, şimdi araba patlamasın. Siz önden gidin. Yaratık gelirse ben arabayı getirmeyeyim.
Aa! Burada!
Sıkıştım. Araba sıkıştım. Biri arabayı iter mi? Ben arabayı kaçırdım ha.
Oğlum bana tekme attı bu yavşak. 60 canım gitti. Geliyorum.
Salih nereye gittin lan Salih?
Salih Efendi.
Salih nereye gitti oğlum?
Öldü lan galiba.
Yaratık var. Şu kapının arkasında.
Yo, ölmemiş lan. <laughs>
Kalk kaç. Bıçağı var, bıçağı.
Oğlum nereye kaçacağım? Oğlum gelme lan. Araba nerede? Neyse şuraya biriktireyim bari. Ananı satayım. Lan. Kardeşim sen git. Başka yok mu ya?
Arkada mı? Ben görmedim seni.
Alo?
Aa ölmemiş, ölmemiş.
Ne buldunuz lan?
Extraction'ı bulabilen oldu mu?
Canavar geliyor, kaç. <laughs> Gel güzel kardeşim, sen de şöyle tin tin gidelim biz. Lan ben oraya getirene kadar 200 dolar kaybettim zaten. Şöyle bıraktım. Lan bu da bir şey.
Şeyi öldürdük yaratığı. Lazer atan yaratık bir süre gelmiş. Şunu almama yardım et.
Ustam ben şunu getirmeyeyim mi?
Ha sende de mi var? Oğlum radyo açıldı lan.
Ananı satayım, ben biri geldi zannettim lan.
Ben de korktum.
Ananı satayım.
Kanka niye vuruyor?
Oğlum kafana çarptım ya.
Radyo çalışıyormuş. Radyoya çok dokunmayın. Bulmadık ki extraction noktasını.
Yok daha noktayı bulamadım.
Bir de önden gidip extraction noktasını bulsa bu arabayla hareket etmek çok zor ya.
Hadi gidelim. Lan kapıyı kapatıyorum yanlışlıkla.
Kasa mı? Aa kasaya gireceğim beyler. Kapıyı kapatsanıza usta.
Aa.
Getir ustam.
Ha.
Ben bir...
Ananı kaplumbağa kaplumbağa kaplumbağa.
Kurbağa.
Lan neyse.
Çok vurmuyor ya. Dikkat edebiliyor olsak yeter.
Oğlum benim 40 canım kaldı.
Kapıyla vursam. <laughs> O kapıyla vurdum ha.
<laughs>
Bana bir şey verin şunu döveyim. Geliyor.
Ha.
Oğlum biz araya gitmeseydi iyiydi ya. Senin ben
Ya yeter ya.
Seyit'in cesediyle vuruyor.
Seyit'i de vurabiliyoruz mu? Kapıyla vuracağım.
<laughs>
Olmadı. Kaç.
Ya nasıl gidip kafama atladı ya.
Öldürdüm.
Helal lan sana. İyi, daha başka yaratık kalmadı.
Helal lan.
Rahat rahat takılabiliriz.
Çok beklersek spawn oluyorlar tekrar.
O zaman hızlı olalım.
Aa buldum extraction'ı. Ustam 13K lazım.
5500, 6000.
Şunu bıraktım.
Abi nasıl gidip bütün bıçak darbesini yedim ya.
Birbirimize can verebiliyoruz. Ben böyle tek yemelik bir cana gelirsem fazladan canımı sana vereceğim.
Lan 2000
Buluruz ya.
Tamam bu.
Daha üst katı var buranın.
kaldı.
Üst katına çıkmadık.
Ben arabayı burada bıraksak mı ya? Ne yapsak? Arabayla hareket etmek çok zor.
Olur.
Oğlum hadi yapın ne olur ya.
Şimdi üst kata biz nereden çıkıyorduk? Hah, şuradan gideceğiz. Burası bir tık büyükmüş ya.
Bak total yaklaşık 1800 falan kaldı ya. Oğlum Fahri çok güzel buldu lan.
Salih bitiriyor görevi. 3600 dolar.
Usta koyma.
Oğlum helal lan.
Bir bakalım istersen. Koydun ama daha bakamayız.
Ah be.
O zaman NT yapacak bir şey yok. Peki ekstradan istesek şey yapamıyoruz mu?
Yok, ikinci extraction, son extraction tamamlayınca daha para kazanamıyorum.
Ha,
Lan Fahri onu yere düşürdün, eksi 1100 dedi ya.
Gidelim.
Ya görmüş amına koyayım ya.
Aa falan usta. Ustam şimdi yaratıklar spamlanacak kesin ha, haberiniz olsun. Biri bana can verdi.
Fahri verdi.
Ben verdim.
Tam bir arada, bu arada gösteriyor.
Ananı sikeyim.
Canavar!
Kaçsın herkes.
Lan Salih de ölecek ha. Ah be.
Orospu çocuğu.
Oğlum ilk yine ben öldüm ya.
Niye devam etmiyorlar? Bitirmiyor.
Bizi şey yapmadı çünkü. <laughs>
Yo.
Bizim yaşadığımızı zannetti de ondan.
He.
Öldünüz mü lan usta?
Öldük ya.
Evet.
Oğlum ben de çok zor kaçtım. Hepsi bir anda bir de koridorda dar ya.
<clears throat> Ben yılanı ilk defa gördüm ya.
Oğlum ben canavar derken öldüm ya.
Yılan mı vardı? Siz önce can alın abi.
Bir can anasını.
Önce can alın. Al 100 can al sen. Seninkini koydum.
Fahri senin canın kaç?
Koy oğlum.
Benim de sıfır.
Tamam siz can alacaksınız.
O zaman ben...
Benim can almama ihtiyacım yok. Benim 86 canım var.
Tamam.
Beşlik can alabilirim. Oğlum hemen basmanıza gerek yok ama. Şimdi siz canınızı kullanın. Staminaları da bence siz kullanın.
Ben canımı alıyorum.
Ben bombayı alıyorum envantere.
Tamam. Ben de stamina'yı kullandım.
Oğlum bence stamina'yı sen al Salih. Al.
Tamam. Uzay istasyonu gibi bir yer la. Burada güzel loot vardı. 3 extraction var bu arada. Burası birazcık zor.
Tamam.
Canavar. Yok mu ya? Haritayı açtım. Burada kapı açtım.
Ne oldu lan?
Kardeşim kusura bakma ya.
<laughs> Yukarıdan düştün mü sen? Aa şurada bir tane var galiba. Nereye açacağımı şaşırdım.
Yaratık sesi geldi. Şurada ileride bir tane loot var.
Oğlum korktum la.
Aa, patlayıcı varil. Beyler, 10.000. Taşı yardım edin de patlamasın. Koy arabaya.
Ha burada mıymış? <laughs> Koyamadık ki.
Ben bunları...
<laughs>
Dur ben ayarlayacağım şimdi. Ben bunları götüreyim. Başa koyayım geleyim.
E yine saymadı.
Tamam.
Saydı mı? Saymış.
Oğlum peki şey soracağım. Biraz daha biriktirip mi koyalım yoksa bunları direkt koyup ikinciye mi geçelim?
Biriktirince ne oluyor?
İşte artan kalan para mağazaya gidiyor.
Ha az daha biriktirek lan o zaman.
Bana fark etmez ya.
Oğlum mağaza güzel lan.
Tamam ben bunu başa götürüyorum o zaman.
Nereye gitti lan herkes? Şuraya bir gideyim bakayım. Lan 16.000'de niye 10.600 oldu? Aha şunu al kanki. Canavar geldi, kaç.
Öldü mü lan acaba? Dur.
Koy koy koy.
Canavar geldi.
Arabayı bıraktım buraya o zaman. İsterseniz ikinci extraction'a geçmek için koyalım.
Fahri sen buradakini aldın mı?
Sonra aldım sonra bıraktım onu. Seni kovalıyorum.
Tamam. Aldım ben. Ben aldım kanka onu. Araba nerede?
Bir şey daha getireceğim.
Getir getir.
Şöyle bıraktım.
Bu ne lan? Aa gel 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 Seyit Usta.
Ne lan bu?
Loot var burada gel.
Oy.
Tutuyorum sen de öbür ucundan tut. Telinden tuttu.
Arabayı buraya getirsene Salih. Oğlum yukarıda loot var, getirin arabayı.
Başka bir şey var mı orada?
Bakacağım.
Bu kadar yeter ilk extraction için. İkinci extraction'a da para kalsın.
Ha doğru lan.
Tamam ben bunları götürüyorum. Siz de dikkatli olun.
Tamam. Burada bir şey var mı? Yok gibi. Bakıyorum. Sesler değişti. Canavar mı çıkacak? Oğlum burada bir de 3 şey vardı lan. Biz parayı fazla mı şey yaptık acaba? Bir koyduk.
Yok. İdare eder.
Bu kapı mı lan?
Ha.
9000'imiz var hatta.
Salih neredesin?
Burayı. Sen neredesin?
Buradayım. Üst kata çıkılan yer var ya oradayım. Ha gel gel.
Loot mu var orada?
Yok ki.
Yok yok. Bura temiz.
Aa, buraya giriyoruz.
Şuradan gideceğiz.
O zaman buradan devam.
Ha aynen.
Siz önden gidin abi. Ben şu ilerideki odaya bakacağım. Aa extraction'ı buldum. Tamam parayı bıraktım.
Tamam.
Aa propan tankı. Ben bunu biliyorum. Beyler bununla adam öldürebilirim ben. Ama çok dikkatli olun, buna bir şey çarptırmayın. Gel biz gidelim.
Bence Salih bu kapıyı kapat. Yok Fahri bu kapıyı kapattı da. Canavar buradan geldi ha.
Yaratık mı var?
Aynen.
Oo.
Yarat.
O ağır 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 ağır. Gel bunu biz birlikte götürelim.
Koydum. Ama koymuştum.
Yakında ya. Bırak usta.
Bıraktım.
Bırak sen. Propan tankını satmayalım abi, lazım olacak.
Tamam.
Önden gitsene bana. Yaratık varsa söyle.
Kanka şurada ağır bir dolap var. Bunu da götürelim. 23.000 dolar diyor. Tek
Kanka,
Ne diyorsun?
başıma taşıyamam.
Oğlum bu ne?
kanka bence bunu götürme.
Yasla. Yasla bunun üzerine.
Kanka. <laughs>
Tamam. Gel götürelim.
Oğlum üçüncü şeye tekte bunu kullanalım.
Bir yanda tutun abi. Ama yakın ya. Bunu üçüncü şeye götürene kadar biz bunu çarparız.
Canavar. Kaç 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 kaç. Amına koyayım yol ver.
Oğlum elinde dolap varken niye kaçtın? Bu ne lan?
Ben boşuna kaçmadım oğlum.
Bak.
Amına.
Çok hızlı. Bizi vurmadı ki bize bu.
Oğlum Fahri.
Gelin dolabı birlikte götürelim.
<laughs> Fahri sen kendini şey yap blokladın mı? Ne yaptın lan?
Oğlum arabaya koy.
Bir tık.
Biz bunu arabaya koymazsak götüremeyiz ha.
Üçümüz tuttuk da. Aa, hadi lan. Aa.
Az ileri. Heh tut. Öyle tut. Bırak şimdi.
Kanka.
Ustam şeye takıldı.
Hayır hayır.
Şeye takıldı. Az bir şey kendinize çekebilirsiniz.
Yaratık nerede görmüyorum. Önümü görmüyorum ha.
Ustam önden ben gideyim. Yaratık. Neredesin? Yaratık burada geliyor.
Kanka şimdi
Hı.
şu propan tankını aradan alabilir misin ben bunu kaldırsam? Satmasak propan tankını. Bak aşağıda propan tankı var. Kırmadan alsanız onu oradan arabadan. Aldınız mı?
Ne oldu la?
Ben aldım ben de.
Tamam çekil, çekil. Çekilin.
Ananı.
<laughs> Patlayacak, kaçın.
Tamam bırak bırak. Bırak sen bunu çekil bırak.
Ananı avradını. Lan <laughs> burada burada burada.
Tamam ben bunu yaratık öldüreceğim. Yaratık öldüreceğim.
İleri. Ha oradan git, oradan git. Lan burada, ha git oradan. Koş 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 koş.
Benim bunu görmem lazım.
<laughs>
Nerede lan bu yaratık?
En son bu taraftaydı.
Burada mı? Bir baksana içeri.
Aa burada bir tane kertenkele bir şey var. Geliyor.
Ha gördüm.
Ananı satayım. Lan.
Kene lan bu. Yardım etseniz oğlum.
Lan nasıl?
Oğlum.
Allah. Lan. Lan yaratık burada. Amına. Allah. Lan sal amına kodum. Kim böğürüyor lan? Ustam. Sen misin lan o beni öldüren? Nasıl sensin? Beni niye öldürüyorsun? Lan sal amına koyacağım şimdi ya.
<laughs> Ustam yaratık oldum biliyor musun? <laughs>
Ya ne?
Ama ben saldırmadım. Ben sadece yaratığın gözünden gördüm.
<laughs> Diyorum lan hem oynayıp hem nasıl yazıyor.
Şimdi Faruk Usta'nın çıkış bizi diriltmesi lazım.
Bekle Salih.
Seyit Usta seni de diriltecek. Adam adam. Oğlum o yaratık propan tankı söndü ya vuramadım.
Ya beni...
Sönmeseydi vuracaktım. O yaratık tehlikeliymiş ya. Şey yapmıyor, bırakamıyorsun. Yani o yaratığı eline alıyorsun.
Oğlum senin kafan sıkışmış.
Oğlum kaldığım yere bak ya.
Sağ tıkla çevirsin söyle.
Aha.
Sağ tık de. Aa dur dur.
Ama yapıyor sanki kanka.
Yapıyor yapıyor.
Onu eğer tam koymazsa kırılacak.
Kırılacak. Eğer onu tam koymazsa kırılacak.
Lan o... Oğlum sen nasıl öyle konuştun lan?
Ustam tam koyman lazım, tam koy.
Ama
Lan neye basıyorsun da öyle konuşuyorsun sen?
Ustam tam koyman lazım.
Lan Salih, sen niye basıyorsun öyle de konuşuyorsun?
Sen de konuştun. E'deyken konuşuluyor ama çok az konuşuluyor.
E'ye basılı mı tutacağım?
O sana izin veriyor ya E'ye basman.
Oğlum beni duyuyor mu mesela şu an? E'ye bas. Oğlum.
Ah be usta. Seyit Usta da bağlandı. Oğlum araba da yok oldu. Neyse.
Ah lan.
Sen beni öldürdün geçen de. Gel bakayım.
Öldür lan. Adamsın. Aa ölmedi lan.
Kapı çarptı suratıma.
Şimdi ben E'ye basınca duyuyor mu beni? Beni duyuyor musun? Ustam boş ver beni bırak. Salih yine öldü. Kapı çarpmış. Ah lan.
Ustamın kulaklığın şarjı yine bitmiş. VS atacağız galiba. Hadi beyler.
Hayır.
VS vakti.
Ne oldu lan?
Of, VS'ye bak be.
Ben sana vurabiliyor mu?
Ustam aldı.
Oğlum.
Ustam çabuk şeye tıklaması lazım. Taca tıklaması lazım. Taca. Patlayacak yer taca tıklaması.
Ah lan. Evet arkadaşlar, bu tarz bölümlerin devamı için abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.